Suheyl bin Rumi kalaycılığı iyi bilen bir sahabemiz Peygamber Aleyhisselam'ın hicret edeceğini duyunca o kalaylıktan büyük servet edinmiş. Malını altına çevirecek, bir bölümünü evine gömecek, bir bölümünü yanına alıp o da hicret edecek ama yolda müşrikler onu yakaladıklarında içerideki o evine gömdüğü ve üzerindeki altınlara karşılık onu serbest bırakacaklar. Medine yakınlarında Allah Resulü Aleyhisselam'a yetişecek. Allah Resulü Aleyhisselam Süheyl bin Rumi'nin geldiğini görünce Hazreti Ebu Bekir'e diyecek ki, Ebu Bekir diyecek, gelen Süheyl ona git söyle ki o bir alışveriş yaptı. Allah Azze ve Celle onun alışverişini çok beğendi. Diyor ki Süheyl bin Rumi dedi ki, ya Ebu Bekir dedi, ben Allah ve Resulüne 1 lira bile getiremedim dedi. Diyor ki Hazreti Ebu Bekir dedi ya, dünyayı terk edip Allah ve Resulünü seçtin ya işte. En büyük ticaret bu yani. Allah Resulü Aleyhisselam'ı Katade öyle sevdi ki gelen oka başını uzattı, gözü parçalanıyordu. Hazreti Talha oka elini uzatıyordu. Kolu parçalanacaktı. Ömrü boyunca sakat kalacaktı. Reci vakasında Zeyd bin Desine ile Habib bin Adiye'yi esir aldılar. Dar ağacına çıkardıklarında ne dediler? Senin yerinde dediler Muhammed'in olmasını isterdin şimdi değil mi aleyhisselam? Diyor ki Hubeyb bin Adiye dedi ki vallahi dedi Resulullah'ın ayağına bir diken batmaktansa ben malımdan, mülkümden, çocuklarımdan, nefsimden geçmeye razıyım. İşte insan sevdalandı mı kurbanım? Böyle sevdalanması lazım. Değil mi? Müşriklerle Hudeybiye anlaşmasında yaptıklarında Ebu Süfyan Hazreti Resulullah Aleyhisselam'ın eşi olan Ümmü Habibe'nin babası Peygamber Aleyhisselam'la anlaşma şartlarını yenilemek için geliyor ama kızının evine uğrarken annemiz namaz kılıyor, mindere oturmak istiyor ama Ümmü Habibe annemiz selam verir vermez altındaki minderi çekecek. Ebu Süfyan diyecek ki kızım minderi mi bana layık yoksa beni mi mindere layık görmedin? Annemiz diyecek ki buna Resulullah Aleyhisselam oturuyor. Sen temiz değilsin, sen buna oturamazsın. Yani babasını bile dinine, imanına, peygamberine tercih eden bir nesil işte. Allah bizi onların yolundan etsin. Annelerini, babalarını peygamberin önüne kurbanlık diye getirirler. Değil mi? Vefat edenlerine peygamber şu anda kanat takmış cennette uçarken görüyorum diyor işte. Önemli olan bu davaya sahip olmak lazım.